Yani performans programı organizasyon. Kabul edenler.
Konuralp'in mahalle olarak Düzce Belediyesi'ne katılmadan önceki son belediye başkanı olan merhum Yusuf Ercan'a, Düzce'nin akil insanlarından Arif Ak'ın öncülüğünde anlamlı vefa. Başkan Ercan'ın beldeyken Konuralp'e sağladığı katkıları unutmayan ve adının yaşatılmasını isteyen Milli Görüş kökenli Arif Ak, Düzce Belediyesi'ne merhum başkanın isminin bir sokak ya da caddeye verilmesi için önerge verdi. İmar Komisyonu'nda görüşülen önerge oy birliğiyle kabul edildi. Ardından belediye meclisi gündemine alınan isim değişikliği, mecliste de oy birliğiyle kabul edilerek isminin Konuralp'te bulunan Şehit Kemal Işıldak Mahallesi'ndeki 153. sokağa verilmesi de karara bağlandı. Kararın ardından Öncü Haber mikrofonuna açıklama yapan Düzce'nin kanaat önderlerinden Arif Ak şunları söyledi.
1989'da Konuralp'ten Refah Partisi'nin belediye başkanı adayı oldum. Yusuf Başkan'ı çok seviyorum. Onunla tanıştık. Tabii bir vefa borcu. Dedik ki rahmetle anılmasını her an, her daim istiyorum dedim. Onun için Düzce Belediye Başkanlığı'na bir dilekçeyle müracaat ettim. Düzce'de uygun bir caddenin veya sokağın isminin verilmesini, Yusuf Ercan'ın adına sokak isminin verilmesini talep ettim. Ve sağ olsun önce Doktor Faruk Özlü Bey'e, belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Hürmet ediyorum, saygılar sunuyorum. Tabii bu arada mecliste çoğunlukla geçtiği için de çok sevindim.
Merhum Belediye Başkanı Yusuf Ercan'ın kardeşi Resul Ercan ise alınan karardan dolayı gurur duyduklarını dile getirdi.